Herkese merhaba arkadaşlar. Migros'ta bu ay için geçerli kamp ürünleri indirimlerinde bakalım neler var. Tochmi rejisör koltuk fiyatı 300 lira. Granit marka rejisör koltuk fiyatı 300 TL. Proforce marka kişilik otomatik çadır 2500 TL fiyatı. Evet arkadaşlar, sizler için marketlerdeki indirimleri takip edip seslendiriyorum. Siz de indirimleri önceden keşfetmek istiyorsanız indirim kralını takip edip bildirimleri açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. 180'in 50 ölçüsünde kamp minderi fiyatı 190 TL. Orkamp 4200 kafa feneri fiyatı 170 TL. 50 santim çapında katlanır plastik masa fiyatı 300 TL. Tochmi ahşap kollu piknik koltuğu fiyatı 370 TL. Granit marka mini rejisör koltuk fiyatı 300 TL. Tochmi marka plastik kollu piknik koltuğu fiyatı 320 TL. Touch Me marka ahşap kollu plaj koltuğu fiyatı 400 TL. Touch Me marka mini rejisör koltuk fiyatı 285 TL. Polywork katlanır plastik masa beyaz renk 50 santim çapında fiyatı 300 TL. Touch Me marka katlanır yuvarlak masa 72'ye 60 santim çapında fiyatı 900 TL. İthal alüminyum kamp minderi 180'e 50 santim çapında fiyatı 230 TL. Proforce 3 kişilik çadır 2 kapılı fiyatı 1500 TL. Proforce marka kamp uyku tulumu 180'e 75 santim ölçülerinde fiyatı 700 TL. Proforce marka 2 kişilik kamp çadırı fiyatı 1000 TL. Evon marka kamp gölgeliği fiyatı 800 TL.